Dön diyemedim, bir türlü canım özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim. Bak yine gözlerim parçalı bulut, İstersen kapa parçamı unut. Elimde neşter kesmeye hazırım, İçimde son kalan o parçanı bulup uyuştur aşkını derine ver. Artık sana yenilemem, git gözüm görmesin o güzelliğini. Yeniden sen diye deliremem, bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ben kardeş dedim, ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan. Sen çek elini benden, kalleş seni. Acıları üzerime siz saldınız, en büyük hatanız kör sandınız ama değilim. Siz ne anlarsınız, elini ver bana bu son dansımız. Kahretsin yine terse bak, doğadaki renklerim hep sana. Siyah açılan penceremdeyim, gölgeni izleyip her sabah. Bir günde git bana yazdırma, yaralarım acıyor be bastırma. Onunla evdesin her gün, boynuna yapışıp bastırma. Dönülmüyor aşk binince inada, kaçıncı yoksa iş ekleme bir daha. Uzaktayım, zaten seni sevmek eşittir en büyük günah. Gözünde bal gibi suçluydum, ulan aptal neyine borçluydum. Peki dört yıla yakındır boş muydum? Onunla yatmak da hoş muydu? Sessizliğimize yenildik anne, sustuğuma bakma gözüm hep kan be. Kendimi biledim şu uğurda her gün, aşkına sokuyum ben hazırım harbe.
Gidemem canım burnuma gelse de ben ha yine herkesi kendim sandım. Ya adam olamam ya da ben olamam, bana kendimi ver git. Eğer bir umut varsa içinde, yüreğim avuçlarının içinde. Benim ol diyemem sana, zorlama beni, seni başkası her gece gözlüyorken. Gidemem canım burnuma gelse de ben ha yine herkesi kendim sandım. Ya adam olamam ya da ben olamam, bana kendimi ver git. Eğer bir umut varsa içinde, yüreğim avuçlarının içinde. Benim ol diyemem sana, zorlama beni, seni başkası her gece gözlüyorken. Gidemem canım burnuma gelse de ben ha yine herkesi kendim sandım. Ya adam olamam ya da ben olamam, bana kendimi ver git. Eğer bir umut varsa içinde, yüreğim avuçlarının içinde.
Burak'la yollardayız. Sancağa buradan selamlar.
Benim ol diyemem sana, zorlama beni, seni başkası her gece gözlüyorken.
Burak'la gene yollardayız işte.
Gidemem canım burnuma gelse de ben ha yine herkesi kendim sandım.
Biraz fazla kilo aldım ama buradan bütün sevenlerime saygılar, sevgiler.
Ya adam
Yakında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
bir umut varsa.